4 haftalık final serisinde 3. haftayı tamamlamış bulunmaktayız. Elimdeki çeyrek altını sahibine teslim ettikten sonra geriye 5 çeyrek altın kalıyor. An itibariyle çeyrek durumunu hatırlayalım. Ezgi ve Sahra'nın dörder.
Evet.
Nur ve Seren'in ise üçer çeyrek altını var. Bu çeyrek altın Ezgi ya da Sahra'nın yakasına giderse bir adım öne geçecekler. Nur ya da Seren'in yakasına giderse yarış daha da alevlenecek. Şimdi hanımlar, size bir konudan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki şampiyon çeyrek sayısına göre belirlenecek. Şayet çeyrek sayınız eşitse genel puanlama devreye girecek. Yani aldığınız her puan çok önemli olacak. Şimdi bakınız, 15 gün geride kaldı. Ve puan durumu nasıl biliyor musunuz? Yani puanlar 200'lerle falan başlıyor. 15 günde 200 puanları gördünüz. Ama birinci ile ikinci gelin arasındaki puan sadece kaç kızlar biliyor musunuz?
20.
6.
Oo.
Gerçekten çok yakın. Üçüncü ile birinci arasındaki puan farkı 18.
Bayağı yüksek.
Bakınız çok enteresan bir puan dağılımı var. Ve bu arada puan olarak önde olan gelin çeyrek sayısı olarak geride. Böyle enteresan bir durum var. Anlatabildim mi? Yani kayınvalideler puan verirken bunlara çok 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 dikkat edin. Strateji yaptığınızın farkındayız tabii yani. İzleyicimiz de farkında, ekibimiz de, ben de. O yüzden çok dikkatli olun kayınvalideler. Gelinler siz de öyle. Ve şimdi hazırsanız final serisinin 15. çeyrek altınını kazanan gelini açıklıyorum.
Final serisinin 15. çeyrek altınını kazanan gelini açıklamadan önce buraya bir eksi 2 ile geldim. Ve bu eksi 2'yi alan gelinimiz de Nur sensin.
Ne yaptın yine?
Çünkü şefimiz tepsiyi ızgaranın 3. katına koyman gerektiğini söylüyor.
Evet aslında.
Öyle mi kızlar?
Evet.
Doğru.
Evet.
Ben uyardım hatta.
Ne olacak?
Ve sen ikinci ızgarada pişirdin.
Evet, ben fırın konusunda hep bir hata yapıyorum.
Hep öyle yap.
Yine yaptım, yine başım üstüne.
Bir kere daha aynısını yapmış.
Hep yapıyorum fırın.
Üzgünüm. Ya bu sana zarar verdi.
Evet.
-2.
Çok da vermedi.
Yapma.
Bakacağım.
Şey tam puan alırsa.
Bakacağım.
Evet, şimdi hazırsanız hanımlar, bugünün çeyrek altın kazanan gelinini açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Nur.
Teşekkür ederim eksi ikime rağmen. Çok teşekkür ederim.
Evet, tebrik ediyorum.
Halamı vereyim.
Bir daha eksi yap da gör.
Tebrik ediyorum. Nur, enteresan bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Ezgi, kayınvaliden gelene kadar bir puan öndeydin.
Evet biliyorum.
Ben hep öyle veriyorum. Demek ki öyle gidecek.
Biliyorum.
Al, yapacak bir şey
Yüreğim atmayın. Bir daha yap.
Evet, yani Nur'un -2'sine rağmen alındı bu çeyrek.
yok. Sağlığımı bozamam. Ne yapalım?
Yani vallahi Reyhan abla gelini yaktın.
Kayınvalidem puan dağıtıp bana bir verdiği.
Ben yakacağım. Vallahi bak öyle görünüyor ha.
Ama böyle dedikçe.
Evet öyle görünüyor.
Şimdi gelin yanıma.
Bulamıyor maalesef.
Yapacak bir şey yok.
An itibariyle Ezgi, Sahra ve Nur dörder çeyrek altına sahip. Seren'in 3 çeyreği var. Bakalım efendim pazartesi günü bizi neler bekliyor olacak. Yine aynı saatte görüşmek ümidiyle efendim. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Günün toplam puan durumu şöyle. Nur 20 eksi 2 18 puan. Ezgi 17 puan. Seren 13 puan. Sahra 13 puan. Sezon finalinin 3. haftasında toplam çeyrek sayısı şöyle. Ezgi 4, Sahra 4, Nur 4, Seren 3.